Merhaba arkadaşlar. Bugün yine başka bir soruyla karşınızdayız. Ee, böyle bir sorumuz var. Ee, on bölü dokuz eksi iki e, on dördün karekökü e, karekökü artı on bölü dokuz artı iki e, on dördün karekökünün karekökü e, toplamı kaç oluyor? Ee, önce bunu yapmak için bizim bu paydaları eşleşme, eşleştirmemiz gerekiyor. Ee, eşleştirmek için bu ikisini birbirine çarpsak çok iyi oluyor. Ne yapalım? dokuz eksi iki on dört karekök çarpı dokuz artı iki birbirine çarpalım. Ee, bu kesiri neyle çarptık? dokuz artı iki on dördün kareköküyle. O zaman bunu da oradan çarpacağız. on dokuz çarpı iki on dört ve bu kesirde bununla çarpmışız. on dokuz eksi iki on dördün karekökü. Şimdi bu e, ikisinin çarpımından olan e, böyle düşünelim. dokuz eksi iki on dört çarpı dokuz artı on dördün karekökü ve burada da onu dışarı atalım yani şimdilik ee, ve dokuz artı on dört artı dokuz e, eksi iki ve burada iki unuttum. iki on dört. Şimdi önce e, bu neyle eşit? On, e, dokuz ve bunun karesiyle eşit olur. Onu yazalım.
dokuzun karesi kaç eder? dokuzun karesi seksen bir. Bu ibaretimizin karesi kaç eder? Ee, eksi e, ikinin karesi dört çarpı on dört, e, on dört karekökün karesi on dört yapar zaten. Çarpı on dört. Yani pay aynı yerinde. dokuz artı iki çarpı on dört ve dokuz eksi iki on dört karekök yerinde. Bunlar aynen yerindeler. Şimdi önce bir burayı çözelim. Ee, seksen bir e, eksi dört çarpı on dört. Çarp, dört çarpı on dört kaç eder? elli altı. Ee, elli altı seksen birden çıkarırsak kaç kalır elimizde? yirmi beş. Ee, yirmi beşin de e, karekökü kaç eder? Ee, beş burada on çarpı dokuz artı iki on dört karekökün kökü e, artı dokuz eksi iki on dördün karekökü. Zaten beş ile on sadeleşir. Burada geriye iki kalır. Kalemimizi değiştirelim. Ee, sonra bunu nasıl çözebiliriz? Ee, bence bunu böyle şöyle çözebiliriz. Ee, dokuz artı iki çarpı on dört böyle olabilir. Ee, dokuz e, nelerin toplamından elde edilebilir? iki artı yedi ve bu da zaten yerinde iki e, çarpı on dördün e, karekökü. Yani bu ne olabilir? Böyle bir iki, e, iki karekökün e, karesi ve yedi de yine yedi karekökün karesi. Bu da iki de yedi çarpı e, iki olabilir değil mi arkadaşlar? Yani biz bunun yerine bunu yazabiliriz. Bu ibaretimizin yerine e, bunu yazabiliriz. E, yedi çarpı yedi artı e, yedi kare, e, karekök artı e, iki karekökün karesi.
Ee, bu ibaretin yerine onu yazdık. Aynısını buna da yazabiliriz. Yani dokuz eksi iki çarpı on dördün karekökü. Ee, aynı onun gibi yaparsak yani iki artı yedi eksi iki çarpı on dört ve bu da yine e, iki, e, iki karekökün karesi yedi, yedi karekökün karesi. Sadece burada eksi var. Ne olacak o da? O, onu da böyle yedi e, karesi karekökü eksi iki karekökü çarpı e, karesi. Yani bu burada sadece fark eden şey burada artı vardı, burada eksi. Şimdi bunları yerine bırakalım. Ee, bizim geriye kalanımız neydi? iki çarpı iki çarpı dokuz altı artı iki on dördün karekökü ne yaptı? Bu oldu. Şimdi bu, bu ibaretin aynısı. Zaten bunu yerine koyarsak onun e, kökü alınırsa geriye ne kalır? yedinin karekökü artı ikinin karekökü ve diğer ibaretimiz ne? Diğer ibaretimiz de buydu ve bununla eşitlendi. Şimdi bunu yerine bırakıp ve karekökünü alırsak geriye ne kalır? Ee, yedi eksi iki. Şimdi burada ne var? yedi e, karekökü artı yedinin karekökü, e, iki karekökü eksi iki karekök. Yani bunlar birbirini götürür. Geriye ne kalır? Geriye iki tane yedinin karekökü. O da ikiye çarparız burada. dört çarpı yedinin karekökü olur. Böyle. Teşekkür ederim.